Yeni bir videodan herkese merhaba. Mitolojiler insanlık tarihinin başından beri toplumların hayal gücünü besleyen gizemli ve zengin hikayelerle doludur. Çoğumuz Zeus, Thor ve Poseidon gibi ünlü mitolojik tanrıları ve kahramanları biliyoruz. Peki ya arka planda kalmış, az bilinen ama son derece büyüleyici olan diğer mitolojik karakterler? Bugün size belki de hiç duymadığınız ama hikayeleri ve eşsiz özellikleriyle sizi şaşırtacak on gizemli mitolojik karakterden bahsedeceğim. İlk durağımız Yunan mitolojisi ve burada göreceğimiz Pheme. Pheme, ün ve dedikodu tanrıçasıdır. Kanatlı, hızlı ve her şeyi gören bu tanrıça gerçekleri bazen çarptırarak bazen de abartarak yayan bir güce sahiptir. Ağzından çıkan kelimeler insanların hayatını değiştirebilir, kahraman yaratabilir ya da o insanları yok edebilir. Bu yüzden Pheme gerçek ve yalanın gücünü anlatan sembolik bir karakterdir. İkinci durağımız ise Afrika mitolojisi. Burada Adroanzi'yi görüyoruz. Adroanzi, Afrika ormanlarının derinliklerinde yaşayan görünmez ruhlardır. Bu ruhlar geceleyin ortaya çıkar ve masum gezginleri hipnotize ederek ormanın derinliklerine çeker. Adroanzi hikayeleri kaybolan kişilerin hikayelerine konu olur ve doğanın gücü ve gizemi üzerine derin anlamlar taşır. Üçüncü durağımız ise İskandinav mitolojisi. Bu sefer kuzeye çıkıyoruz ve Ratatoskr'ı görüyoruz. İskandinav mitolojisinin kutsal Yggdrasil ağacında yaşayan Ratatoskr sıradan bir sincap değildir. Ağacın tepesindeki kartalla dipteki ejderha Nidhogg arasında haber taşıma görevini üstlenmiştir. Ancak bu sincap mesajları kasıtlı olarak çarpıtır ve tanrılar arasındaki çatışmaları da körükleyerek kaosu arttırır. Bu sefer Amerika kıtasına geçelim ve dördüncü durağımızda Maya mitolojisini görelim. Burada Ahpuch'u görüyoruz ya da Ahpuch. Maya mitolojisinin korkunç ölüm tanrısıdır Ahpuch. Görüntüsü ürkütücüdür, çürüyen bir bedene sahiptir ve sürekli ölüm kokusu yayar. Yeraltı dünyasının hakimi Ahpuch, ölen ruhların kaderini belirler ve Maya halkının ölümle ilgili derin korkularını temsil eder.
Beşinci durağımız ise tabii ki Japon mitolojisi. Burada Yuki Onna'yı görüyoruz. Yuki Onna, Japon kültüründeki kar ve buz ruhudur. Bu gizemli karakter soğuk gecelerde ortaya çıkar ve yolunu kaybetmiş gezginleri güzelliğiyle cezbedip onları dondurarak öldürür. Yuki Onna efsanesi güzellik ile ölüm arasındaki ince çizgiyi temsil eder. Biraz daha yakına gelelim ve Hint mitolojisine bakalım. Burada Bakasura'yı görüyoruz. Bakasura, Hint mitolojisinin korkulan devlerinden bir tanesidir. Sürekli aç olan bu dev her gün bir insan kurban edilmesini ister. Bakasura açgözlülüğün ve doymak bilmeyen arzuların sembolüdür ve toplumun açgözlülüğe karşı duyduğu derin korkuyu da temsil eder. Tekrar Güney Amerika'ya dönelim ve Aztek mitolojisindeki Cipactli ya da Sipakli'yi bir görelim. Azteklerin yaratılış efsanelerinde geçen devasa deniz canavarıdır bu. Tüm vücudu aç ağızlarla doludur ve sürekli av peşindedir, sürekli avlanır. Tanrılar bu yaratığı, bu karakteri yenerek dünyayı yaratmışlardır. Sipakli ya da diğer söyleniş biçimiyle Kipakli yaratılışın karmaşık ve şiddetli doğasını simgeler. Bir de dilerseniz Orta Asya Türk mitolojisine girelim. Burada Alp'i görüyoruz. Türk mitolojisinde Alp kötü niyetli ruhlardır. İnsanların uyku sırasında üzerine çöker ve onlara kabuslar gördürürler. Alp efsaneleri uykunun gizemini ve insanların bilinçaltındaki korkuları temsil eden önemli hikayelerdir. Ve yine Maya mitolojisinde Camazotz'u görüyoruz. Camazotz, Maya uygarlığının karanlık yarasa tanrısıdır. Geceleri avlanır ve kurbanlarının kanıyla beslenir. Camazotz, karanlık ölüm ve geceyle ilişkilendirilen ürkütücü ama gerçekten ürkütücü bir figürdür ve Maya inanışlarında ölüm korkusunu simgeler. Şimdi tekrar Yunan mitolojisine dönüyoruz ve burada Charon'u görüyoruz. Charon, ölülerin ruhlarını yeraltı dünyasına götüren gizemli bir kayıkçıdır. Bu kayıkçı figürünü İskandinav mitolojisinde ve Orta Doğu mitolojilerinde de görebiliyoruz. Mitolojiye göre ruhların yeraltı dünyasına geçmesi için Charon'a bir altın sikke vermesi gerekir. Ödeme yapmayan ruhlar sonsuza kadar nehir kıyısında mahsur kalırlar. Charon hikayesi Ölümün kaçınılmazlığını ve ölüler aleminin gizemini temsil eder. Sonuç olarak baktığımızda bugün mitolojilerin gizli kalmış köşelerinde yaşayan bu büyüleyici karakterleri birlikte keşfettik. Her biri farklı kültürlerden gelmiş olsa da ortak nokta hepsinin derin ve sembolik anlamlar taşımasıdır. Siz bu karakterlerden hangisini en ilginç olarak buldunuz? Yorumlarda görüşlerinizi paylaşmayı lütfen unutmayın. Bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve paylaşmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videomuzda da yine başka bir konuyla karşınızda olacağım ve bugünkü videomuzun da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Bana ayırdığınız vakit için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın efendim.